Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> Blox Fruit şey Part iki çekiyorum. Neden bunu yaptığımı sorarsanız <laughs> aslında bu Part üç olacaktı ama yanlışlıkla bunun Part ikisini silmiştim, o yüzden bu şimdilik Part iki olacak. Ha bu arada korkmanıza gerek yok, artık Rumble, Rumble Kitsune yapmayacağız. E, zaten bu şey Blox Fruits güncellemesi yirmi iki katman listesi oluşturun Tier Maker. Bakın burada Kitsune, Dragon, mesela Spirit, Control, Venom, Shadow, Dog ve Gravity. Mamut falan da var. Bir sürü şey var. Hepsini de öğrendim. <laughs> Birincisinden başlıyoruz. Evet, burada bir şey var. Ne bu? Spin. Spin çöp. Bu arada şeyleri göstereyim bakın. Bu çöp, nadir, epic, efsanevi, efsanevi. Yok, efsane, efsanevi. Bu mythical, legendary, epic, şey, rare ve çöp. Yani common. Common. Burada mesela şey var. Ice var. Ice. Ice bilmiyorum, bilmiyorum ama bu common olabilir. Hatta şunları İngilizce yapayım. Common. Dur, bekle lan. Common. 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 Rare. Lan.
Git.
Evet. Epic.
Şey
Lan.
Hı.
Epic.
Xəyalət hara?
Legendary.
Xəyalət.
Legendary. Lan. Legendary tamam yazdık. Mythical yazacağız buraya da. Mythical yazamadık pek. Mythical evet yazdık. Şimdi burası ne oldu lan? Geç tamam. Evet izliyoruz. Sand var. Sand. Rare. Aa, rare.
O qapını örtül ha, dedim ki qəhvəni sayır.
Light var bak. Lan.
Bunu oy belə duman çöktü üstünə.
Bu niye böyle oldu? Tamam. De sal abi. Bak, burada light var. Bunu legendary'yi koyuyoruz abi. Ben mouse'u saymayacağım zaten. Evet mesela burada roket var. Bunu at çöpe. Common'a bastık bunu. Bunu at abi, yeni video izleyeceğiz zaten. Bizim ekipten şey bakıyorsa, güney bakıyorsa anlayacak zaten. Magma, epic koyalım bunu. Rare, bomb var. Smoky, Ee, kilo yok ki. Kiloyu oyundan kaldırdılar. Spike. Um, Flame yere rare gitsin. Bu ne olsun acı? Epic olarak. <laughs> Diamond var. Diamond fena değil. Spider. Spider. Rubber. Bariyer. Bariyer de epic aslında. Evet, Leopard var burada. Leopard. Şunların yerini değiştir. Ghost var burada. Ghost da epic. Evet bakın. Hmm, bak bunu Mythical'a koyabiliriz. Leopard bu. Leopard. Quick. Quick'e koyalım. Butha var. Butha atalım. Love var. Love. Love da yok. Legendary'ydi bu. Aklımdan çıktı. Oğlum bunu nereye koyacağız ne? Bu da Legendary olabilir mi? Olur ya. Belki de. Lan. Oğlum iki tane var bundan lan. Ne alaka? Ama neyse bunu bunu saymayalım. Bunu saymayalım abi. Bak bu Mythical olabilir abi. Bak burada şey. Ya çok özledim ben şeyi. He, Phoenix Phoenix anladım. Portal. Portal Legendary. Ama belki Epic de olabilir. Ben ne bileyim. Şey. Bu neydi bu? Bak bu şeydi. Neydi bu? Rumble. <laughs> Rumble'dı bu. Rumble. Bu neydi ya? Bu Pav'dı, Pav, evet Pav. Pav çıktı, ne alaka ya? Blizzard. Blizzard bak. Buraya gelir abi. Blizzard. Mamut. Mam Mehmet. İngilizce söyleyince çok garip. Gravity. Dog. Shadow. Ama belki bunu da buraya koyabiliriz. Evet. Awakened mi acaba, neyse. Bak Venom var orada. Bak kontrol. Kontrol var. Spirit. Dragon. Ve en sonunda da Kitsune. Bekle. Kitsune şu bekle. Sıralama yapacağız. Lan. Tamam, bunu bunları yerlerini değiştireceğim. Arkadaşım bir çekil lan.
Ha neyse böyle olsa da iyi ya. Oğlum neden T-Rex yok burada yani? T-Rex yok. Ne alaka ya? E bir sürü şey var da neden şey yok? T-Rex. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Neyse arkadaşlar, buraya kadardı. Bakın böyle. Mythical'larda bak böyle light falan var. Bu arada bu light'ı ben çok istiyorum ama kankam sattı yani. Light alıyor. Diyor, <laughs> diyor ki yok ben flame yedim. Yok ben leopard yedim. E, yedek alacağım diyor. Allah Allah. <laughs> He butka çıkarsa da bana verecek. Buna butka ne lazım ki?
Yer içerisinde.
Ama kanka şimdilik seni affettim ama bir daha light çıkınca bana vermezsen vallahi onu falan yaparım ona göre. Bu arada Kitsune'nin bayağı bir itemleri var. Mesela işte iki tane kılıcı var. Bir tane aksesuar. Bir tane aurası var işte, aura. Aman neyse. Hadi bay bay.